Bulgar kahin Baba Vanga'nın öngörüleri bugüne kadar birçok kez doğru çıkmıştı. 1996 yılında 85 yaşındayken hayatını kaybeden Baba Vanga, 11 Eylül saldırılarından 2004 yılındaki TUSUNAMİ felaketlerine, DEAŞ'ın ortaya çıkacağından, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılacağını açıklamasına kadar dünya tarihini değiştiren birçok olayı yıllar öncesinden tahmin etmişti. 2018 için iki önemli kehaneti vardı. Hayattayken kehanetleri Bulgar hükümeti tarafından kaleme alınarak saklanan Baba Vanga'nın söylediklerinin büyük bir bölümü ise doğru çıktı. Baba Vanga 2018 yılı için de iki önemli kehanette bulunmuştu. Bunlardan ilki Çin'in ABD'yi geçerek dünyanın yeni süper gücü olacağı. İkincisi ise Venüs'te yeni bir enerji türünün keşfedileceği. Baba Vanga'nın yakın gelecekteki diğer kehanetleri arasında 2028 itibariyle dünyadaki açlığın biteceği, 2256 itibariyle Mars kolonilerinin nükleer silah sahibi olacağı ve dünyanın 2341 itibariyle yaşanmaz bir gezegen olacağı da bulunuyor.